iki bin yirmi iki yılı için belediyemizce Kurban Bayramı hazırlıkları kapsamında dokuz adet kurban satış yeri, dokuz adet kurban kesim yeri belirledik. Faaliyetlerimiz, çalışmalarımız bü-, bütün hızıyla devam ediyor. Kurban kesim yerlerimizdeki gördüğünüz çadırlarda yapılacak kesimler tamamen vatandaşımıza ücretsiz şekilde yapılacaktır. Bu yıl pandemi döneminin bitmesinden dolayı randevu sistemiyle çalışmayacağız. Vatandaşlarımız kurban kesim günleri sabahında gelip zabıta ekiplerimizden fişlerini alacaklar. Sıraları geldiği zaman da kesim hizmetini kendilerine ücretsiz olarak sağlayacağız. Kurban kesim yerlerimizde ihtiyacı karşılayacak kadar profesyonel kasap ekibimiz mevcut olacak. Ayrıca bütün kesim yerlerimizde sağlık personelimiz, veteriner ekibimiz gün boyunca hazır bekleyecekler. Belediyemizce belirlenen kurban kesim yerlerinde vatandaşlarımız gönül rahatlığı içerisinde kurban kesimlerini yaptırabilirler.
Nasıl gerçekleştiremiyorsun?
Bir kurbanın sağlıklı kurban olabilmesi için büyük başlarda iki yaşını doldurmuş olması, küçük başta ise bir yaşını doldurmuş olması gerekiyor. Hayvanın rutin kontrolünde dişlerinin tam ve sağlam olması, dilinin, kuyruğunun, boynuzlarının tam olması, ayrıca sağlıklı, canlı ve hareketli bir pozisyonda olması çok önemlidir. Ayrıca kurbanlık hayvanlarının gözlerinin görüyor olması da kurbanlık niteliği açısından çok önem arz etmektedir. Onun dışında kurban seçimi yaparken vatandaşlarımdan ricam, e, özellikle veteriner sağlık raporlarının olup olmadığını kontrol etmesidir. Çünkü veteriner sağlık raporları bir kurbanlık hayvanın hem geldiği yeri hem de muayenelerinin yapılıp yapılmadığını hem de sağlıklı olup olmadığının en önemli belirleyicisidir. Veteriner sağlık raporlarıyla birlikte kulak küpelerinin de kontrolü çok önemlidir. Kulak küpelerinde gözlenen ilk iki sayı numarası bulunduğu ilin, geldiği ilin plakasının kod numarasıdır.